Yaşasın hayat başlıyor.
Yağ yakayım derken kas yakmak.
Spor salonunda eskisi kadar iyi değilseniz, yanlış ata oynuyor olabilirsiniz. Yok ettiğiniz şeyin kaslarınız mı yoksa yağlarınız mı olduğunu bilmeniz sizin lehinize. Yaşasın Hayat'ta Taylan Peker'le olan birlikteliğiniz başlıyor. Sesimi duyan herkese selam olsun. Kilo vermek her zaman kolay yol olmaz. Yapılan diyet değişiklikleri ve dozu artan antrenmanlar yaşam tarzınızı büyük oranda etkiler. Amaç ise genel olarak yağ oranınızın düşmesi ve kas miktarınızın artmasıdır. Fakat bazen bu arayıştayken yağ yakmak yerine kas kütlesi kaybetmeniz hiç de hoş bir sonuç değildir. Kaslar vücudun hareketinde ve fonksiyonunda kilit rol oynadığı için yağ yakmak yerine kas kaybetmenin kötü bir durum olduğunu ifade etmeliyiz. Kas kaybı hem kuvvetinizi ve dayanıklılığınızı olumsuz etkiler hem de fonksiyonel performansınızın düşmesine neden olur. Öte yandan oyunu kurallarına göre oynadığınızda vücudunuz yağlar yerine kaslarınızı hedef almaz. Kasların genellikle yağlardan önce yok olmadığını ve bu durumun beslenme ile aktivite şiddetine bağlı olduğunu söylemeliyiz. Hiçbir şey yemeyerek kilo vermeye çalışanlar yağ yerine kas kaybederler. Sebebini açıklayalım. Vücudunuz enerji için ilk olarak karbonhidratlara yani glikoza başvurur ve aradığını bulamadığı zamansa kaslarınızda ve karaciğerinizde depolanan glikojene yönelir. Vücudunuz yaptığınız fiziksel aktivitenin uzunluğuna bağlı olarak yağları da kullanabilir ve herhangi bir birey vücudunu ilk enerji kaynağı olarak yağları kullanmaya yönlendirebilir. Sağlıklı bir diyetin genellikle yüzde kırk beş altmış beş oranında karbonhidrattan, yüzde on beş otuz beş oranında proteinden ve yüzde yirmi otuz beş oranında yağlardan oluşması gerekir. Önemli olan iyi bir denge yakalamak ve hiçbir yiyeceği çok fazla kısıtlamamaktır. Bu arada bu oranlar nasıl bir diyet programını uyguladığınıza göre de değişebilir. Zira ketojenik diyet gibi düşük karbonhidratlı bir diyet, Atkins diyeti gibi yüksek proteinli bir diyet ya da yağın minimum düzeyde tutulduğu bir diyet uygulayabilirsiniz. Ortaya çıkan kaybın yağlarınızdan mı yoksa kaslarınızdan mı kaynaklandığını ise bu dört işaretle anlamanız mümkün. Şimdi onları anlatalım.
Zorlaşan antrenmanlar.
Antrenmanlarda zorlanmaya başlamak ya da antrenmanları tümüyle es geçme isteği kas kaybettiğinizi anlamanız gereken işaretlerdir. Bu gibi durumlarda spor salonundayken kuvvetsiz hissedebilirsiniz. Kaldırdığınız ağırlıklar azalabilir ya da eski tekrar sayılarına ulaşamayabilirsiniz.
Günlük aktivitedeki miskinlik.
Kas kaybı yaşadığınızı yalnızca spor salonunda hissetmezsiniz. Yetersiz beslenme kas kaybına yol açabilir ve fonksiyonel bozukluklara sebebiyet verebilir. Bunun sebebi çoğu zaman enerji eksikliği ya da sürantrene olmanızdır. Fazla aktif bireyler kilo kaybıyla birlikte performans düşüklüğü de yaşıyorsa, bunun sebebi gereğinden fazla antrenman yapmak ve sürantrene olmaktır.
Sabit kalan yağ oranı.
Tartıldığınız zaman gördüğünüz rakam düşüyor fakat yağ oranınız aynı kalıyorsa muhtemelen kas kaybediyorsunuzdur. Bu şekilde istediğiniz forma sahip olamayacağınızın altını çizmemiz gerekiyor. Siz küçülseniz de yağlar yerinde duracaktır.
Hızlı kilo kaybı.
Büyük oranda kilo verdiğinizi görmek için can atsanız da, kilo vermeye başlamadan önce çok fazla yağ kütleniz yoksa, çanlar kaslarınız için çalıyor demektir. Yağ kütleniz çok fazlaysa arkadaşlar, büyük kilo kayıpları kaslarınızdan ziyade yağlarınızdan götürür. Ayrıca hızlı kilo verilen durumlar genellikle sürdürülemeyen durumlardır. Kilo vermenin uzun vadede yayılması gereken ve sabır isteyen bir iş olduğunu söylememiz lazım. Kilo vermeyi sprint yapmaktan ziyade maraton koşmaya benzetebiliriz. Bir haftada verilmesi gereken kilo miktarı dört yüz elli gramla dokuz yüz gram arasındadır. Sevgili dostlar, güzel arkadaşlar. Dikkat, dikkat, dikkat. Yağ yakayım derken kaslarınızdan olmayın. Mutlaka bir uzman, sertifikalı bir personal trainer'la çalışmayı unutmayın. Arayın, bulun. Hoşça kalın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.